2014 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren Bayraktar TB2, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Pençe, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı, Tek Vatan harekatlarında ve tatbikatlarda başarıyla görev yaptığı gibi, orman yangınları, sel ve deprem gibi felaketlerde lojistik destek sağlıyor. Geçtiğimiz günlerde Polonya'ya 24 adet siparişinin son partisi teslim edilen TB2 SİHA, 32 ülkeye ihraç edilmektedir. 150 kilogram faydalı yük kapasitesi olan TB2 SİHA, 4 adet lazer güdümlü akıllı mühimmatta, göklerde demir pençeli kartal gibi süzülerek, dosta güven düşmana korku salmaktadır.